Eşyalarımı yerleştirmeliyim.
Evet, ben de. Çok memnun oldum. Ee, sanırım bu benim odam.
Um, kapıda ismim yazıyor. Ben Barbie.
Ama Barbie benim. Soyadın nedir?
Roberts. İsimlerimiz aynı mı?
İsimlerimiz aynı mı?
İkimizin de adı Barbie Roberts.
Biliyor musun, ben daha önce hiç Barbie adında biriyle tanışmadım.
Ben de öyle.
Bırak Barbie Roberts'ı.
Çok garip değil mi? Bu kozmik kaos olmalı.
Birbirimize Barbie demek biraz tuhaf olmaz mı sence?
Brooklyn'de tanıdığım tek Barbie benim.
Benim de, yani Malibu'da.
Bana Brooklyn demeye ne dersin? Bu işleri kolaylaştırır.
Sen de bana Malibu diyebilirsin.
Mükemmel, bunu sevdim.
Ben de öyle.
Anlaştık.
Ee, sanırım bu benim odam.
Um, kapıda ismim yazıyor. İsimlerimiz aynı mı?
İsimlerimiz aynı mı?
Brooklyn'de tanıdığım tek Barbie benim.
Benim de, yani Malibu'da.
Bana Brooklyn demeye ne dersin?
De bana Malibu diyebilirsin.
Mükemmel, bunu sevdim.
Ben de öyle.
Anlaştık.
Ben bir şehir kızıyım. Bense plaj kızı. Elleri olası dünyaların. Dinamik bir ikili. Ateşle yağmur gibiyiz, büyük patlama yapabiliriz. Hey kainat, kim geliyor bir bak. Ve ilk defa ruh eşim var sonunda. Nasıl hayatta kaldık önceden? Bize dolu bir hayat gereken. Dostluk kaderimize bak yazılmışken. Biz nasıl hayatta kaldık önceden? Oh, hmm. Ben anı yaşarım, her günü planlarım ve Broadway'de olmak en büyük planım. Doğu, batı yakalarım. Oh, hey. Uyuma hemen saygı duyulmalı. Birlikteyiz iyi ve kötü günde. Keşke biz tanışsaydık daha önce. Nasıl hayatta kaldık önceden? Bize dolu bir hayat gereken. Dostluk kaderimize bak yazılmışken. Biz nasıl hayatta kaldık önceden? Oh, oh, hey, hey, oh, hey, oh. Dostluk kaderimize bak yazılmışken. Biz nasıl hayatta kaldık önceden?
Babam endişelenmeyi mesleği sanıyor.
Doğru. Benimki de aynı. Hadi babalarımız için bir selfie çekelim, ne dersin? Bu onları çok mutlu eder.
Aa, iyi düşündün.
<laughs>
<laughs>
Woo! <laughs> Vay canına. Nasıl? Bunu gördün mü? İşte döndüğünde ışıl ışıl oluyor.
Rafa istediğini yapmış olmalı.
Bu büyük şehir, düşler devleşir. Çalışırız, birlikte başarırız. Sınırımız yok, tutkumuz ne çok. Bastırırız, yılmamak amacımız. Sana söz boş sözler vermeyeceğim sana. En iyi olmak için geldik bu dünyaya. Bu büyük şehir, düşler devleşir. Çalışırız, birlikte başarırız. Hırsımız aştı en ulu dağları. Doyamam bu zirveye. En yoğun zamanları yönetiriz. Süper olmak tek gaye. Her şey bak bizim, bak bizim. Güvenin güvenin, aramayın ta ki biz kazandın diyene dek. Hissedin hissedin, düşleyin düşleyin, parlayasınız diye. Bu büyük şehir, düşler devleşir. Çalışırız, birlikte başarırız. Benzerimiz yok, tutkumuz ne çok. Bastırırız, yılmamak amacımız. Sana söz boş sözler vermeyeceğim sana. En iyi olmak için geldik bu dünyaya. Bu büyük şehir, düşler devleşir. Çalışırız, birlikte başarırız. İşler zorlaşırsa yaslan omzuma. Kontrolü bırak bana. Uuu, beraberken biz gelecekten korkma. Güven vereceğim sana. Her şey bak bizim, bak bizim. Güvenin güvenin, aramayın ta ki biz kazandın diyene dek. Hissedin hissedin, düşleyin düşleyin, parlayasınız diye. Bu büyük şehir, bu büyük şehir, bu büyük şehir, bu büyük şehir. Bu büyük şehir, düşler devleşir. Çalışırız, birlikte başarırız. Sınırımız yok, tutkumuz ne çok. Bastırırız, yılmamak amacımız. Sana söz boş sözler vermeyeceğim sana. En iyi olmak için geldik bu dünyaya. Bu büyük şehir, düşler devleşir. Çalışırız, birlikte başarırız. Bu büyük şehir, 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 bu büyük şehir. Çalışırız, birlikte başarırız.
Alo?
Hala Broadway'de meşhur olmadın mı?
Ken, rekabet çok acımasız.
Ama sadece bir Barbie var.
Bunu söylemen çok komik. Yeni bir arkadaş edindim ve tahmin et adı ne?
Ben Barbie. Barbie Roberts. İsimlerimiz aynı mı?
Mı?
İki Barbie, New York şehrinde yepyeni bir müzikal filmde
Rekabet her zaman kazanmak anlamına gelmiyor.
Birbirinin en iyi yanlarını ortaya çıkarmaktır.
şarkı söylemek ve hayallerinin peşinden koşmak için
New York, seni şimdiden sevdim.
Hemen uyansan iyi olur.
Kaliforniya'da saat sabahın daha üçü.
hayatlarının en büyük sahnesinde
Bilemezsin. Broadway bizi çok ünlü yapabilir.
spot ışığını paylaşıyor.
Bu yaz solo spot ışığı performansının canlı yayınlanacağını duyurmak isterim. Times Meydanı'nda hem de.
Sana inanıyorum.
Çok iyisin.
Hayır, çok iyiyiz.
Barbie, Büyük Şehir Büyük Hayaller. Pek yakında.
En zorlu rakibim sensin, en iyi dostuz bunu bildin. Şüpheye mahal vermeyiz, tutkumuzu göstermeliyiz. Kıskançlık yolumuza çıkmasın, enerjimiz hep yüksek kalsın. Bu koşturmacaya yetişmeliyiz, Broadway'i fethetmek için yenmeliyiz. Çıtayı yükselteceğim, yeni yollar çizeceğim. Çekinmeyeceğim ki ben, yok çekinmem yok. Yolumuz ayrılmasın, güçlerimiz bağlansın. Çekinmeyeceğim ki ben arkandayım bir sen. Oh, görüşürüz finale. Güce ihtiyaç duyarsan tezahürat yapacağım. Oh, görüşürüz finale. Olacağım ben peşinde. Görüşürüz finalde. Başarıya giden yol galiplerini hep anlatıyor. Gelmiş geçmiş en cesur kızlar, birliktelikten kuvvet doğar. Yolumuz ayrılmasın, güçlerimiz bağlansın. Çekinmeyeceğim ki ben arkandayım bir sen. Woo! Hadi dik dur, yardımlaşmak onur, zorlamayın olur. Hey hey hadi dik dur, yardımlaşmak onur, zorlamayın olur. Oh, görüşürüz finalde. Güce ihtiyaç duyarsan tezahürat yapacağım. Oh, görüşürüz finalde. Hadi dik dur, yardımlaşmak onur, zorlamayın olur. Hey hey hadi dik dur, yardımlaşmak Görüşürüz finalde. Görüşürüz finalde.
Efsanevi Rafa. İşte karşınızda. Kostüm bölümü. Peki siz ikiniz?
Biz performans bölümündeyiz.
Ben Brooklyn, o da Malibu.
<laughs> Ve ikimiz de Barbie'yiz.
<laughs> Ve ikimiz de Barbie'yiz.
Muhteşem. İki Barbie. Bir Malibulu ve bir Brooklyn'li. Bunun olma şansı nedir?
Astronomik.
Kozmik Kaos.
Geleceğin Broadway yıldızlarını görüyorum.
<laughs> Ah, işte buradasın.
Bu Gato. İlham perim.
Gato, yani İspanyolca kedi mi? Köpeğine kedi adını mı verdin?
Ve o bunu aldırmıyor mu?
Biz sadece tasarımcı etiketlerini umursarız.
Ha, çok sevimli.
Tasarımcı etiketi demişken,
Onlar nedir?
kırık hayaller. Benim kaybım sizin kazancınız.
Yine bir dost kaybettim ben. Tam güçlüyüm derken bittim. Bu kez farklıydı, sağlam bağımız vardı. Büyüsüne kapıldım sihrin ve kalbime gömdüm. Yakında bu anı silinir. Baştan başlar ömrün. Bu hikayeden ders çıkarman gerekir. Süzülür bir araba gökte, pek gösterişli. İki kız serüvende, uyumayan şehirde. Atlı karınca uçuruyor bu modern mitoloji. Erişmek kolay bu rüyalar parkında. Oh. Kaderimiz ve gerçektek hep rüzgarla yarışıyor. Bir yanımı keşfettim yeni dostluğumuzda. Sonsuz destansı keşif, seni bulmak bu hayatta. Öyle gibi bu rüyalar parkında. Oh, kayan yıldızlara bak, gizler şehrin ışıkları.
Kader birleştirdi bizi ve ayırdı ve ayırdı. Keşke yeniden başlasam bu yarışında da düşler ve dostlukların biteceği bir dünyaya. Yalnız adada karaya oturdu bu araba. Hep mutlu bitmez iyi başlangıçlar. Ne görkemli mitoloji elimden kayıyor. Aslında dostluklar biter, kalbim bitmesin ister. Bu rüyalar parkında. Oh.
Gitar çalmayı ve şarkı söylemeyi seviyorum.
Ben de. Ve dans etmeyi, klavye çalmayı.
Seni dinlemeyi çok isterim.
Ben de seni. Neden olmasın? Bir gün erken geldik. Birlikte takılacak bir sürü zamanımız var.
Değil mi? Çok iyisin.
Hayır, çok iyiyiz.
New York, seni şimdiden sevdim.
Sevinçten uçtum oyun alanında, Malibu güneşiyle. Ben bir dost buldum, sorgusuz sualsiz. Neyse ki her şey mükemmel gitti. Ve bum bum konuştum kötü durum. Bu çarpışma fenaydı ama benim modumu düşüremez. Bunlar iyi hisler, gelecek bak bekler. Sana ait iyi hisler, yakala sen iyi hisler.
Bana bir bak şimdi, başarılı zeki. Dünya elimdeydi. Ben atik çeviyim, korku ne bilmezdim. Sıçrar bir de dans ederdim ve bum bum konuştum, yine yenildim. Ben bak gerçekim ne? Değnekler dansıma engel olmaz.
Bunlar iyi hisler, gelecek bak bekler. Sana ait iyi hisler, yakala sen iyi hisler. Bardağın yarısı boş muydu? Sorduğun zamana bal bu. Dolmayı bırak taştı, pozitif enerji kapladı.
Aydınlanmamışken ben olmam Thomas Edison. Şifası iyiliktir insanın. Ketum adamım, hep gülümsesem dahi. Nasıl denirdi? Şöyle açıklayayım. Kızlar göz atın, vizyonum çılgın ve uçuk hayal gücüm. Baş döndürücüyüm, ışık saçmak gücüm. Hey divarlar size sözüm. Ve bum bum konuştum ben bir hayal kırıklığı yaşadım. Kanatlarımla göğe çıkmalıyım. Bunlar iyi hisler, gelecek bak bekler. Sana ait iyi hisler, yakala sen iyi hisler.
Bunlar iyi hisler, gelecek bak bekler. Sana ait iyi hisler, yakala sen iyi his, iyi hisler.
Ah. Oh. Ah.
Hey, dikkat et.
Hop, affedersin. Oh. Ah, ah. Ah, olamaz. Dikkat edin.
Wow, kaçak valiz var. Ve bir kez daha bale günü kurtarır.
Aman tanrım, teşekkür ederim.
Ben sana teşekkür etmeliyim. Asla yeterince pratik yapamıyorum.
<laughs> Vay canına. Keşke alkışlamak için fazladan iki elim olsaydı.
<laughs> Sağ ol.
Olamaz. Aa!
Uh!
Aa! Aa, olamaz. Aa!
Uh!
Aa!
Umarım gitarla aran kapılarla olduğundan daha iyidir. <laughs>
Bak öğren, hırslan sen, daha da çalış. Bu çok zor, geriyor. Alışmalıyım, ruhum zorlanıyor. Gerginim artıyor, korkum okul zorladı mı? Bu iş olacak mı? Cesur olmak zorundayım. Sakin kalmalıyım. Kafamdan atmalıyım. Atıp baştan başlamalıyım. Git git aklımdan, çalış çalış durmadan. Git git hey şuradan, hiç geride kalmadan. Git git aklımdan, çalış çalış durmadan. Git git aklımdan, çalış çalış. İstediğin şey bu, hep istediğin bu. Cesur.
Cesaret bul, sabırlı ol, rahatla. Kendini çok zorlama. Söylemesi kolay, bir tek bende mi olay? Düşüyordum, yüzüstüydüm, yorucuydun, konuşmuştun. Ve değer bu zahmete, kendime yüklenmeye. Kafamdan atmalıyım, atıp baştan başlamalıyım. Git git aklımdan, çalış çalış durmadan. Git git hey şuradan, hiç geride kalmadan. Git git aklımdan, çalış çalış durmadan. Git git aklımdan, çalış çalış. Siz gördünüz mü? Tabii ki de. Kusursuz oluncaya dek yap egzersiz, hadi çalış çalış, bul gayeni koy ayağa. Hep parla, tut ritmi, düşme asla. Oraya nasıl gidersin? Dik dur, hep kal sakin ve git git aklımdan, çalış çalış durmadan. Git git hey şuradan, hiç geride kalmadan. Çalış çalış, hızlanmayacağım. Çalış çalış, bu iş tamam. Çalış çalış, ben çıldıracağım. Git.